Evet, konumuza geçiş yapabiliriz sanırsam. Güneş de hafiften batıyor. Dedim ki videoyu, daha doğrusu girişten sonra ikinci bir video çekeyim. Aradan çıksın bu da. Hemen boğazımızı yaşladıktan sonra videomuza geri dönelim. Arkadaşlar bu videomuzun konusu e, Türkiye'de para kazanma üzerine olacaktı ama diğer konularda değinmeye karar verdim. Çok az, çok nadir. O yüzden hemen celallenmeyin. Öncelikle tartışmalar yaratalım. İlk önce problemleri ortaya koyalım. Ondan sonra çözebildiğimiz problemlerden çözmeye çalışalım ve neleri seçip neleri seçmemiz gerektiğine birlikte karar verelim. Öncelikle ben yazılımcılığı çok seviyordum. Azerbaycan vatandaşı bildiğiniz gibi, eğer konuşmamda bazı kusurlar varsa affınıza sığınıyorum. Şimdi yazılımcı olmayı çok seviyordum ben önceden. Sonra ne oldu? Ne yaptım? Oldum mu olmadım mı? Yazılımcı olmadım. Aslına bakarsanız hiçbir bok olmadım halk dilinde. Nasıl? İşletme okumayı sayıyorsak ve işletmeciliğin, işletme okumanın bir ileride bir faydasını görebileceğimizi düşünüyorsak evet, bir bok olduk ama bunu saymıyorum ben. Sevdiğim bir şey değildi en azından. Veya şu, şu ana kadar. Türkiye'de işletme okudum. İşletme okuduğum sıralarda ve daha öncesinde ben şey istiyordum. Yazılım mühendisliği veya bilgisayar mühendisliği istiyordum. Çünkü bilgisayara aşırı merakım vardı. Çok seviyordum. Söküyordum, topluyordum parçalarını. E, laptopu söküyordum. Kendi laptopum vardı. E, çalışarak ve ailemin de yardımıyla aldığım bir laptop vardı Azerbaycan'da. Oyunlar oynuyordum. Oyunlardan sonra e, donanımına ve yazılımlarına daha çok ilgim artmaya başladı. Eğitim alamıyordum. Bulunduğum konumda eğitim alamıyordum. Sonra ilerlemeye başladı zamanımız ve işte, işte okula falandır filandır koştururken, arkadaşlarımızla koşturmaya devam ederken zaman hızlı bir şekilde akıp gitmeye başladı. Dolayısıyla buralara kadar geldik ve dolayısıyla yazılımcı olamadım. Yazılım konusunda kendimi geliştiremedim ve bir aydınlatan olmadı beni. Ki bak kardeşim, bu konuda eğer kendini görmek istiyorsan orada o olabilirsin ve işte yazılımda güzel paralar olabilir ilerleyen zamanlarda. Varsa vardır veya sevdiğin işi yapabilirsin diye bu konuda beni isteklendiren olmadı açıkçası. O yüzden olamadım. Ama şu anki zamanda da olunabilir mi? Olunabilir esasında ama dediğim gibi şu anki zamanda artık çok kötü bir zamana geçiş yaptık. Çünkü para paraya çekiyor ne yazık ki. Nasıl oluyor? Eğitim alacaksın, diyeceksin ki ya bir eğitim. Eğitim değil mi? Basit bir eğitim. Eğitim alabilmek için öncelikle ya üniversite okuyacaksın. Bununla ilgili ki yine para. Çünkü en basitinden söyleyeyim. Buradan kalkıp üniversiteye gitmek için en azından on beş lira paranın olması gerekiyor. on beş lira üniversiteye gitmek için para veriyorsun küçük şehirlerde. Büyük şehirlerde bu değişiyor. on beş, yirmi lira, otuz lira değişiyor.
E, üniversiteye gittin, yemek yiyeceksin. Ee, sana bir on lira daha gerektiriyor. Sana kırk lira. Yani kafadan senin elli liranın gitmesi gerekiyor bir günde eğitim için, üniversite için. Senin daha işte elektriğin, faturaların, ev kirandır falan derken gerçekten zor bir zamana denk geldik. Eğitim alanlar, eğitim almayı sevenler için. Ee, daha eğitime başlamadan önce şunları hatırlatmak istiyorum. Kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Tekrardan boğazımı ıslatayım. Dedim ki ya aslında iste-, insan istese yani istediği bir şeyi istediği zaman olabilir. Yani eğitimin zamanı yoktur falan filan ama şunu unutmuşum. Türkiye'de yaşıyorsun ve para önemli. Para neden önemli? Eğitimde para neden önemli? Eğitimde para kardeşim veya ablam veya abim veya amcam kim izliyor bilmiyorum bu videoyu. Ee, eğitim alacaksın, üniversite okuyorsun değil mi? Yazılımcı olacaksın, işte mühendissin. O kodları eve gelip geliştirmen için bir bilgisayara ihtiyacın var. Diyelim ki bunu arkadaşının bilgisayarından hallettin ama yani kişisel bir bilgisayarın olması gerekiyor. Diğer yandan işte kod geliştireceksin. O kodları çalıştıracağın bir telefonun olması gerekiyor. Telefonda yani öyle dandik bir telefon değil yani. Hani kafanıza yatmasın hemen demeyin hemen işte üç bin beş bin liralık diye ama yani on beş bin lira yirmi bin lira şu anda ortalama bir bilgisayar. yirmi bin lira bilgisayar. Dolayısıyla orta halli bir telefon, hadi ikinci el bulduğunu varsayarsak beş bin lira da o, yirmi beş bin lira. İnternet falandır filandır da onu internete saymıyorum hiç. Yazılım geliştirebileceğim bazı araçlar, gereçler beş altı bin lira da o. Etti mi sana otuz bin lira. Yani otuz bin lirayla bir yazılımcı olunabilir ama otuz bin lirayı sen nereden bulacaksın? Bir öğrenci otuz bin lirayı nereden bulsun? E, yirmi, yirmi, on bin lirayı, beş on bin lirayı bir yerde göremiyor bu adam. Yani otuz bin lirayı nasıl bulsun? Hadi diyelim işte çalışacak bu adam, bilgisayar yazılımcısı olmaya karar verecek en ucuz haliyle ki şu anki zamanda artık on on beş bin liralık bilgisayarlar, yirmi bin liralık bilgisayarlar bile iş görmemeye başladı. Yani ağır programlar çalıştıracak yani bu makineler. Hadi diyelim çalışmaya karar verdin. Ee, bir asgari ücretli bir iş buldun. Yani normal öğrencisin, senin e, iyi bir maaş alabileceğin bir işin bulabileceğini düşünmüyorum ama beş bin liralık bir iş buldun. Şanslısın diyelim. Senin e, öncelikle yol masrafların, hadi hadi onları da yol masraflarını da şirketin karşılasın. Yemeğini de öğlen yemeğini şirketin karşılasın. Senin ev kiran var. Sen büyük şehirde yaşıyorsan muhtemelen e, sen bin lira para vereceksin ev kirasına. E, dolayısıyla senin faturaların da var. Şu zamanda faturalar ev kirasını neredeyse geçiyor artık.
E, elektriktir, sudur, ıvır zıvır derken yani senin bin beş yüz iki bin lirayı kafadan çıkarman lazım evine. iki bin lirayı evine çıkarman lazım. E sen beş bin lira maaş alıyordun, üç bin liran kaldı senin. E dolayısıyla senin yiyeceğin, içeceğin falan derken işte arada bir kaçamaklar falan yaptın. İşte eğlence ortamıdır falandır. Senin ortalama temizinden cebinde bence bin lira para kalacak. bin lira para. bin lira para için çalışıyorsun, biriktireceksin ve sonunda şey olacaksın, yazılımcı olacaksın. Yazılımcı olmaya başlamadın daha henüz. Yani kredi falan girersen orası ayrı. Yani sıkıntı olabilir. Kredi girmenizi önermiyorum. Ee, otuz ayın sonunda bir yazılımcı olabiliyorsun. Evet. otuz ayın sonunda otuz bin lira topluyorsun. otuz ayın sonunda cihazların fiyatı sabit kalacak mı? Yani ben bu monitörü aldım. Bu monitörü ben aldım. İkinci el. Bu arada ben eşyalarımı ikinci el alıyorum. İyice kontrol ediyorum. Araştırdığım zaman araştırma yeteneğimi de artırıyor benim. Hangi malzemelerini almam lazım, hangi parçalarına daha iyi dikkat etmem gerekiyor, bozuk mudur değil midir diye. Ben hep ikinci el aldım. Bir sıkıntı yaşamadım. Bu monitörü ben aldığımda ikinci el bin liraydı. Şu an üç bin lira, dört bin lira civarında. İkinci el iki bin beş yüz lira civarında. Şu an beni çeken kamera Sony Alpha altı bin. Onun fiyatı ben aldığım zaman yanında üç tane de lensle üç bin sekiz yüz lira mıydı? üç bin, üç bin lira civarı, üç, üç buçuk civarında, o civardaydı. Şu anki fiyatı sadece e, makinenin fiyatı on iki bin lira. Açın bakın internetten ya. Elinizin altında internet var. on iki bin lira. iki buçuk üç yıl önce aldım sanırsam. Eski bir makine. on iki bin lira. İkinci eli. Ha, ikinci eli diyorum pardon, sıfırı. Ya ikinci elinde altı bin liraya falan bulursunuz yani en basitinden. Yani artık e, YouTube'da video çekip atmanın biraz basit olduğunu düşünen arkadaşlara söylüyorum. Öncelikle bir kamera almaları gerekiyor. on bin lira. Sonra lens almaları gerekiyor. Hadi o da beş bin lira, on beş bin lira. on bin liraya bilgisayar toplarsın ama iyi edit yapmaz. Hadi orta halli olduğunu düşün. yirmi beş bin lira. İyi bir monitör gerekiyor. Yani normalde monitör gerekiyor. En azından beş yüz lira, bin lira da o. yirmi altı bin lira. E, ışık seti gerekiyor. Şu an hala ben boktan bir ışık kullanıyorum. E, o da iki bin lira olsun. yirmi sekiz bin lira falan. Yani hadi gel sen burada YouTuber ol. Şu an kullandığım mikrofonun fiyatı yedi bin lira. Yani zenginim falan değil. Ben bunları sevdiğim için biriktirerek aldım. Benim hobim bu. Ben bunlardan para kazanmıyorum. Yani dolayısıyla eğitimle falan da nasıl geleceksin bu yerlere? Ne, nasıl bir şeyler yapacaksın? Daha bunun tripodudur falandır filandır, bunları daha saymadım ben. Masasıdır, tripodudur, zırtıdır, pırtıdır, ne bileyim dışarıda çekim yapacaksan gimbalıdır, bu özellikleri ama yani oturup şurada şunu çekmek için yani e, kaç on, on, on yedi bin lira para istiyor bunu çekmek için. Bunun kartı içinde, bunun hafıza kartı bile para.
iki yüz liradan aşağı kart istemiyor. Kameranın içindeki kart para. Şu an yanan ortamdaki ışık, elektrik para. Ne kazanıyorsun? Hiçbir şey. Ama ama affedersin kol gibi gidiyor. Niye? Ondan sonra Amerika bizi kıskanıyor. Al- Almanya bizi kıskanıyor oluyor. Zor. Türkiye'de eğitim almak da zor. Hani eğitim zaten yok da eğitim almak bile zor. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.